Önce türkülerle başladık. Sonra Yeşilçam parçalarına dönüştük. Şimdi 80'li yıl Türk müziklerine devam ediyoruz koromuza. Zaman zaman konserlere çıkıyoruz, festivallere katılıyoruz. Çocuklarımız çok mutlu.
Doğru değil mi? Yok, sen beni götüreceğim, götüreceğim.
Anneler diyordu ki çocuklarımız kapalı alana giremezler diye. Biz de bir deneyelim, İnşallah biz bu işi başaracağız diye onları ikna etmeye uğraştık. Ve iyi ki de ikna etmişiz. Çok çabuk yılmamışız. Çünkü çocuklarımızda müthiş bir değişim görüldü. Duvara bakan çocuklarımız hayata katıldılar. Konuşamayan çocuklarımız şarkı söylerken kendilerinden geçtiler. Konuşmaya başladılar. Ve birçok çocuğumuzda belli değişiklikler bizi çok mutlu ediyor. Çok mutluyuz. Bu projeyi iyi ki yürütüyoruz.
İndirdik kolları. Kaldırın tekrar.
Ben koroda çok eğleniyorum. Çünkü sağ olsun onun için koroda çok memnunum. Çok mutluyum oraya çıkmayı. Ben orada koroda defile yapıyorum. Defileden sonra şarkılarımızı söylüyoruz. Çok eğleniyoruz.
Koroda çok güzel şarkı söylüyoruz. Ve söylediğim parça arasında O Horse'u çok güzel söylerim.
Burada Betül konuşması, şarkı söylemesi, hele şarkı için her gün telefonu bana getiriyor. Anne bak bakayım mesaj geldi mi, biz gidelim şarkı söyleyelim de böyle can atıyor. Bütün şarkıları söylemek istiyor. Yani benim kızımda öyle bir şey yoktu. Buradaki kursları çok seviyor. Ya burası kurs değil ya, bir aile gibi.
Önceden hani böyle bu kadar net konuşamıyor. Net derken şu anda yine net konuşamıyor ama hani anlaşılmıyordu. Şimdi daha çok anlayabiliyoruz konuşmasını. Şarkı sözlerini daha bir anlayabiliyoruz yani. Buradaki kurslar çocukların özgüvenini geliştirdi. Buradaki kurslar hani ben kaç yıllık Betül'le biz özel eğitimde başka kurslara her yere gittik. Ama böyle bir sıcaklık, böyle bir hani şey yaşamadı çocuklarımız. Nasıl diyeyim, sevgi, buradaki değer verme, bildiğim biraz bir aile gibi.
Konuşamıyordu ama buraya başladıktan sonra baya baya şimdi şarkı söylüyor artık. Hep böyle işaretle. Bir şey söyledim, kafa sallıyordum. Duygulanıyorum. Ama şimdi çatır çatır konuşuyor.
Ne kadar sürede oldu?
Buraya başladıktan sonra aşağı yukarı işte 2, 1,5-2 senedir yani. Şimdi bayağı evde muhabbet ediyoruz. Eskiden hiç konuşmuyorduk. Şimdi bayağı iyiyiz yani. Çok tabii ki. Onun için geliyoruz zaten. Burada mutlu olduğumuz için geliyoruz. Kızım için de benim için de ailemiz için de çok şey ifade etti. Gerçekten yani. Buraya gelmekten çok mutluyuz biz.
Neler konuşuyorsunuz peki?
Her şeyi anlatıyor. Eskiden diyordum ya yani hiçbir şey anlatmıyordu. Bir şey soruyordum. Hep böyle kafa sallıyordu. Kafasıyla yani. İstediğini istemediğini söylüyordu. Ama şimdi çatır çatır konuşuyor.
Mesela konuştuğunuz konular?
Her şeyi konuşuyor. Mesela televizyonda gördüğünü bana anlatıyor. Dizileri anlatıyor, filmleri anlatıyor. Burada yaptıklarını mesela gördüğü zaman Zuhal Hanım'a biraz önce mesela kek falan yapmış, onu anlattı. Yani her şeyi anlatabiliyor şimdi. Derdini söyleyebiliyor yani. Ama eskiden konuşmuyordu tabii. Kendi kendine böyle hiç şey yapmıyordu.
Toz koydum ben.
Şeker,
Şeker, Un.
un.
Koroyu anlatabilir mi?
Karıştırdım ben.
Tekrar. Boşaldım.